Ah, neredeyse vardım ve tek bir şirin çileği bile düşürmedim. <laughs> Oh, oh. Aman tanrım, neler oluyor acaba?
Bu serptiğim şirin tozuyla bana sihirli bir değnek yapacaksın. Başardım, başardım. Sihirli bir değnek yaptım. Hey, buraya dön. Dur sana sihirli değnek, sana dur dedim. Ay ay.
Aman tanrım, Şirin Baba'ya yardım etmeliyim. Dayan Şirin Baba, yardımına geliyorum.
İşte, işte gel, yakalıyorum buraya. Yakaladım işte.
İşte yetiştim Şirin Baba.
Teşekkür ederim Şirin. Sağ ol, sağ ol.
Neler oluyor burada?
Homnibus'tan ödünç aldığım eski bir formül sayesinde sihirli bir değnek yaptım. İşte görüyorsun.
Sihirli bir değnek ha? E, bu ne işe yarar?
Her şeyi bir önceki haline çevirebilir.
Hı?
Şimdi beni izle. Tek yapacağım şey bu değneği uzatmak ve düzenle demek.
Aman tanrım, gözlerime inanamıyorum Şirin Baba. Her şey eski haline döndü.
Kesinlikle. Hem sadece bu değil. Sihirli değnek eşyaları yok edebilir bile. Tek yapacağım bir şeye dokunmak ve ona ortadan kaybol demek.
Aman tanrım. Oh. Şirin Baba, Şirin Baba, neredesin?
Kusura bakma Şirin. <laughs> Bir şeyleri yok etmenin tek sorunu da bu işte. Tekrar nerede ortaya çıkacağını bilemiyorsun. Birkaç ayrıntı üzerinde daha çalışmalıyım. Ama bu değneğin bizim için yapabileceği şeyleri bir düşünürsen... Aa, çok hoş. Şimdilik bu sihirli değneği bu dolaba koyacağım. Değnek güvende olmalı. Şimdi Homnibus'u ziyaret etmeliyim. Formülünü en kısa sürede iade edeceğime söz vermiştim. Sen de gelmek ister misin?
Çok isterdim Şirin Baba ama kalıp bu pisliği temizlemeliyim.
Aferin Şirin ama bu iş uzun süreceğe benziyor.
Ha, biliyorum, biliyorum. Sanırım Şirin Baba'nın değneğini kullanarak bu işi daha çabuk bitirebilirim. Hey Şirin Baba! Oh, olamaz, gitmiş bile. Ama eminim Şirin Baba sihirli değneğini kullanmama izin verirdi. Ah. Hayır. Ne dersin? Hayır. Hayır. Eminim umrumda bile olmazdı. <laughs> Ne de olsa sihirli değnek başka ne işe yarar ki? Ah ne? Bu, bu, bu yanlış dolap. Doğru dolap budur sanırım. Ah, ah, o sihirli değnek. Şimdi e, söz neydi? Toparla mı? Temizle mi? Kaldır mıydı? Hayır, düzenleydi. Düzenle! Vay canına! Oh, aman tanrım, bu muhteşem. Umarım şirin çilekleri üzerinde de işe yarar. Düzenle! Vay canına, başardım. Bu değnekle bir daha asla aptal olmayacağım. Bunu Şirin Baba'nın dolabına koymam gerekiyor aslında ama bunu diğer şirinlere göstermeliyim. Bunu yapmalıyım.
Aa, aman tanrım, bu sepet attığım her adımda biraz daha ağırlaşıyor sanki.
Ki.
Hey gözlüklü Şirine!
Ne oldu aptal Şirin?
Bakın ne buldum.
Bizi sopa göstermek için mi durdurdun? Hadi Şirine!
Ama gözlüklü Şirin, bu Şirin Baba'nın sihirli değneği.
Bunu söylemek istemezdim Sakar ama Şirin Baba'nın sihirli değneği yok. Sadece Homnibus'ta var.
Ama artık Şirin Baba'nın da sihirli değneği var ve harika şeyler yapabiliyor. Her şeyi yok ediyor. Sadece ortadan kaybol diyorsun, kayboluyor.
Aa! Galiba Şirin Baba'nın gerçekten sihirli değneği var.
O aptal Şirin, bak ne yaptın işte.
Şey, özür dilerim Şirine. Oh, bir dakika. Değnek, onu suya düşürmüşüm. Şirin Baba'nın sihirli değneğini kaybettim. Aman tanrım, Şirine, şimdi Şirin Baba'ya ne diyeceğim?
Sadece olanları anlat aptal Şirin.
Ama onu aldığımı bile bilmiyor.
Hey aptal Şirin, bak ne buldum. Bu Şirin babanın değneği olabilir mi?
Evet, evet, bu kesinlikle o.
Aa, bak küçük Şirin, onu Şirin Baba'ya bir an önce geri versen iyi olacak.
Evet, bunu hemen yapacağım.
Ve Şirin Baba'nın hep ne dediğini unutma.
Evet, hiç unutmayacağım, hoşça kal.
Hey dur! Henüz lafımı bitirmedim.
La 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 la. Aa, kesinlikle cildi yakmak için güneşte dolaşmaktan daha iyisi yok. I- Hey, ne güzel bir şey buldum. Bir asa bu, öyle değil mi? Evet, evet. Artık güzel bir asam oldu. Evet. Oh, ne kadar şanslıyım bugün. Hmm, belki eve dönüp üstümü başımı düzeltmeliyim. Yüce Şirin. Tekrar, tekrar temiz oluverdim. Nasıl oldu bu acaba? Nedeni ne olursa olsun artık nasıl göründüğümü düşünmeme gerek kalmadı. Evet, harika bir şey.
Şirin Baba! Şirin Baba! Oh güzel, daha eve gelmemiş. Şirin Baba'nın değneğini o eve gelmeden bırakmalıyım. Oh. Dur, yine yanlış dolap. Hiç sorun değil. Tek yapacağım şey demek. E, düzenle. Düzenle dedim sana. Düzenle. Hadi düzenle dedim. Anlayamıyorum. Daha önce çalışmıştı. Ya, anlayamıyorum. Oh, ya da bu değnek gerçek sihirli olan... Oh, olamaz. Şirin Baba. Düşünecek vakit yok. Acele etmeliyim.
Neydi bu? Aptal Şirin. Hala o dağınıklığı toplamadın mı?
Evet Şirin Baba. Yani hayır Şirin Baba. Onu hemen temizleyeceğim.
Güzel.
Uh, ucuz atlattım.
Beğendin mi Monami?
Nedir bu ressam Şirin?
Ne demek istiyorsun değil mi bu? Bu benim en son şaheserim. Adını da İstiridye'den çıkan Şirine koydum.
Hmm.
Fena değil ressam Şirin ama İstiridye'den çıkan süslü Şirin daha güzel olmaz mıydı?
İstiridye'den çıkan süslü Şirin mi? Yanılıyorsun, oh no.
Pekala, pekala. Bu sadece bir fikirdi. Ortadan kaybolsam iyi olacak.
He? Aa, sacrebleu. Güzel tablom yok oldu. Ah, bez bomboş kaldı. Ne yaptın, ne yaptığını sanıyorsun?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ama biri, biri bir şey yaptı. Tablom gitti işte. Ortadan kayboldu. Oysa onu yapmak için ne kadar uğraşmıştım. Kader.
Hı? Ne kadar garip. Hmm. Yoksa bunun asamla bir ilgisi mi var? Hayır. Çok saçma.
Hmm, hmm, şirin çilekleri. Koca ağız şirin çileklerine bayılır.
Bütün çileklerimizi yiyecek. Onu durduralım.
Onu sen durdur.
Git Şirin Baba'yı çağır, o ne yapacağını bilir.
Şirin Baba! Şirin Baba!
Aa, merhaba.
Ne oldu?
Koca ağaç Şirin çileği tarlamıza girdi.
Ve onu durdurmazsak hiçbir şey bırakmayacak.
Ne yapacağız şimdi Şirin Baba?
Ha, buldum. Sihirli değneği kullanabilirim.
Sihirli değneği mi?
Elbette, seni aptal Şirin sihirli değneği.
Beni izleyin.
Ama dur Şirin Baba, değneği kullanmak istediğine emin misin? Yani koca ağzı kovalamanın başka bir yolu olabilir, öyle değil mi?
Kaybedecek zamanımız yok aptal Şirin, hadi.
Ama Şirin Baba! <laughs> Şirin Baba!
İşte neredeyse bitti sayılır.
Mucit Şirin, seni her yerde bulmaya çalıştım. Bulduğum bu sopaya göz atmanı istiyorum. Bu sopa çok garip davranıyor. Buna bir anlam veremiyorum.
Şu anda ilgilenemem Süslü Şirin. Yeni Şirin çileği reçeli makinemi bitirmem gerek. Daha sonra gel. Testeremi nereye koydum ben acaba?
Şirin çileği reçeli makinesi mi? Hmm, Mucit Şirin'in bunu düzenlemesi ne kadar sürer ki?
Aman tanrım, ne oldu? Ah, icadımı mahvettin sen.
Bu benim hatam değil. Bunu sopa yaptı.
Sopa mı yaptı? Demek sopa yaptı.
Hey Süslü Şirin, neredeyse topladığım odunları düşürecektin.
Al, odunlarına bunu da kat. Bela yaratmaktan başka bir işe yaramıyor.
O Şirin Baba koca ağız geldiğinden beri yemeğe ara vermemiş.
Endişelenme Şirin'e, sihirli değneğim şimdi onu halledecek.
Ama Şirin Baba, ben o değneğin bunu...
Koca ağız, kaybol ortadan.
Aa, koca ağzın ayağına niye vurdun?
Ay!
Burada neler oluyor güçlü Şirin?
Şirin Baba koca ağzı bir değnekle yok etmeye çalıştı.
Neyle? Sen iyi misin Şirin Baba?
Ben iyiyim ama sihirli değneğime ne olduğunu bir türlü anlayamıyorum doğrusu.
Aa, biliyorum Şirin Baba.
Ha, konuş o zaman.
Özür dilerim Şirin Baba ama şirin çileklerini toplamak için değneğe ihtiyacım vardı. Ama onu nehirde düşürdüm ve gerçek değnek olmadığını bilmiyordum ve...
Aptal Şirin, gerçek değneğime ne oldu? Söyle.
Akıntıyla gitmiş olmalı.
Bunu bana hemen söylemeliydin. Ama şu anda gerçek sihirli değneği bulmam gerekiyor.
Hey Şirin Baba, bugün nehirde sizin tuttuğunuza çok benzeyen bir değnek buldum ben. Ve garip bir ses çıkarıp ışık yayıyordu. İnanın bana.
Şu anda nerede süslü Şirin?
Yakması için aşçı Şirin'e verdim.
Yakması için mi? Acele etmeliyiz yoksa çok geç olacak.
Aa, şirin çileği pastası. En sevdiğim tatlı. Oy!
Aşçı! Aa, aşçı Şirin, bugün topladığın odunları ne yaptın söyle hemen.
Pastamı yaparken yaktım onları. O zavallı pastam benim.
Korkarım çok geç kaldı.
Peki şimdi ne yapacağız?
Şirin Baba bakın ne buldum. Bu sihirli değnek işte burada. Bakın.
Sihirli değneğe çok benziyor, evet.
Aa, o mu? Onu istersen alabilirsin Şirin Baba. Fırınıma sığmayacak kadar büyük.
Öğrenmenin tek yolu var. Düzenle!
Aa, güzel pastam.
Güzel sihirli değneğim. Hemen Şirin çileği tarlasına gidelim. Eğer hala öyle bir tarla varsa tabii ki.
O koca seni koca obur. Neden başka bir yerde yemiyorsun?
Hmm, olmaz. Koca ağız şirin çileklerine bayılır.
Şirine! Umarım çok geç kalmamışızdır.
Neredeyse Şirin Baba koca ağız son şirin çileği çalımızı da yemek üzereydi.
O halde kaybedecek bir saniye yok koca ağız. Ortadan kaybol!
Aa, nereye gittiğini merak ediyorum.
Hmm. Aa, hmm. <laughs> Olgun elmalar. Koca ağız olgun elmalara bayılır.
Ve böylece sevgili Şirinler, sihirli değneğin yanlışlıkla masum ellere düşmesine engel olmak için onu saklamayı kabul eden Homnibus'a vermeye karar verdim.
Ama Şirin Baba, ben onu sizin yerinize saklayabilirim.
Bundan emin değilim gözlüklü.
Aa, şüphen olmasın Şirin Baba. Değnek benim elimdeyken bütün dertlerin ortadan kaybolacak. Kaybolacak. Ya Şirin Baba!
Gözlüklü Şirin, bak bana ne yaptın?
Senin dediğin gibi Şirin Baba. Hadi bu şeyden kurtulalım. <laughs>